Evet sevgili öğrenciler, T Y T coğrafya soru çözümlerimize ve soru analizlerimize devam ediyoruz. Yine konumuz arkadaşlar atmosfer ve sıcaklık konusu. Uzun bir konu, önemli bir konu. Test numarası kırk arkadaşlar. Hemen birinci sorudan başlayalım. Bu merkezlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur demiş arkadaşlar. Tabloda bir merkeze ait aylık sıcaklık ortalamaları verilmiştir. Herhangi bir merkezin Ocak ayı, Şubat, Mart ayında sıcaklık düşmüş arkadaşlar. Eksiye düşmüş. Ee, Temmuz, Ağustos, Eylül ayında ise artmış. O zaman burası kesinlikle arkadaşlar kuzey yarımkürede. Tam tersi olsa güney yarımküre olurdu. Kesinlikle dediğine göre arkadaşlar kesinlik kuzey yarımkürede yer alır. Bakın bu doğru. Kışın kar yağışı görülmeseydi sıcaklık eksi olmazdı. Kış sıcaklıkları yüksek değil düşük. Donlu gün sayısı görülmez dese olmaz. Bakın eksiye düşmüş görülür. Yine sıcak kuşakta yer alır demiş arkadaşlar. Sıcak kuşakta yer alan bir merkezde sıcaklıklar sıfırın altına inmez. O zaman cevabımız burada arkadaşlar Adana olur. İkinci soruda aşağıda ekvator çizgisi üzerindeki beş farklı merkezin gün içinde aynı andaki güneşin konumları gösterilmiştir. Bu merkezlerin hangisinde güneş ışınları atmosferde daha az enerji kaybına uğrar? Arkadaşlar bizim kuralımız neydi? Yeryüzüne güneş ışınları dik açıyla geldiği zaman atmosferde az yol kat ettiği için daha az enerji kaybına uğrar. Eğik açıyla geldiği zaman bakın arkadaşlar atmosferde daha fazla yol aldığı için daha fazla enerji kaybına uğrar. O zaman arkadaşlar burada soruda daha az enerji kaybına kaybı dediğine göre gün içerisinde en dik açıyla aldığı konumu alacağız. O zaman saat on iki konumunda yani bir numarada arkadaşlar daha az enerji kaybına uğrayacaktır. Çünkü güneş ışınları daha büyük açıyla gelmektedir. Cevabımız bu nedenle Adana olur. Bu yüzeylerle ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Aşağıdaki şekilde güneş ışınlarının A B yüzeyine geliş açısı gösterilmiştir. Bakın A yüzeyine daha büyük açıyla, B yüzeyine daha eğik açıyla geliyor. A yüzeyine güneş ışınları daha dik açıyla geliyor. Doğru. Görülüyor zaten arkadaşlar resimde. B yüzeyine düşen enerji miktarı A'ya göre azdır demiş. Evet, eğik açıyla geldiği için enerjinin bir kısmı arkadaşlar eğilmeden dolayı atmosfer tarafından emilmeye uğrar. Doğru. A yüzeyinde güneş ışınları dar bir alana dik düştüğü için B'ye göre daha fazla ısıtır. Evet arkadaşlar bakın şöyle düşünelim. A yüzeyine ışınlar dik ve dike yakın açılarla geldiği için büyük açıyla dar bir alanda toplanıyor ışınlar. Oysa arkadaşlar eğik açıyla geldiği zaman bakın ışının bir tanesi yere değdiğinde diğeri yere değene kadar daha fazla yol alacağından bakın arkadaşlar eğik açıyla geldiğinde daha geniş bir alana yayılacaktır ışınlar. Işınların geniş alana yayılması geniş alanı ısıtmak zorunda kalmasına yol açacaktır. Dolayısıyla arkadaşlar daha fazla ısıtamayacaktır B yüzeyi A'ya göre. Yani A yüzeyi daha fazla ısıtacaktır B'den doğru.
B yüzeyine ulaşan güneş ışınlarının atmosferde aldığı yol A yüzeyinin e, ulaşan ışınlardan daha azdır. Hayır arkadaşlar, bakın B yüzeyine ulaşan ışınların atmosferde aldığı yol A'ya göre daha fazladır. Çünkü eğik açıyla geliyor. Dolayısıyla burada cevabımız yanlışı sorduğuna göre Denizli olacaktır arkadaşlar. Buna göre aşağıdakilerden hangisi sıcaklık terselmesine örnek verilemez? Sıcaklık terselmesi arkadaşlar normal şartlarda yerden yükseldikçe sıcaklık her iki yüz metre yükseldiğinizde bir derece düşmektedir arkadaşlar. Diyor ki bazen öyle bir durum oluyor ki diyor arkadaşlar, yükseklerdeki hava daha sıcak oluyor, alçaklardaki hava ise daha soğuk olabiliyor diyor. Normal şartlarda böyle olmamalı diyor. Yüksekler daha soğuk olmalı. Eğer böyleyse diyor buna sıcaklık terselmesi adı verilmektedir diyor. Bakalım A seçeneğinde yüksekte bakın soğuk hava olması gerekirken yüksekte sıcak, alçakta soğuk hava var. Bu o zaman sıcaklık terselmesine örnek verilebilir. Bakın burada da aynı yüksekte sıcak, alçakta soğuk hava, bu da olmaz. Örnek verilebilir yani. Bakın burada sıcak hava yüksekte, soğuk hava alçakta, sıcak hava yükseliyor bakın. Bu da örnek verilebilir. Yine bakın üstte ısınma, altta soğuma olmuş. Bu da örnek verilebilir. Ama bakın altta sıcak, üstte soğuk hava var. Bu arkadaşlar havanın normal durumuna örnek verilebilir. Sıcaklık terselmesine örnek olarak verilemez. Aşağıdaki tabloda beş merkezin yükseltileri ve enlem dereceleri gösterilmiştir. Sıcaklık dağılışı üzerindeki diğer koşulların eşit olduğu kabul edildiğinde bu merkezlerden hangisinin yıllık ortalama sıcaklığının en yüksek olması beklenir? Arkadaşlar bakın diğer koşullar eşit demek şu: yükseltisi zaten burada farklı verilmiş. Nemliliği, rüzgarları ve benzeri koşulları aynı olduğunu özel konum koşulları. O zaman ne yapacağız? Sadece yükselti ve enleme göre değerlendireceğiz. Şimdi enleme göre baktığımızda arkadaşlar ekvatora en yakın olan en sıcaktır. O zaman burada cevap bir ya da üç olacaktır. Peki hangisi daha yüksekse o daha soğuk olur. Bakın bir numara daha yüksek olduğuna göre bir numara üç numaradan daha soğuktur. O zaman en sıcak olan arkadaşlar burada üç numara olacaktır diyoruz ve cevabı C yazıyoruz hemen. Bir dağın kuzey ve güney yamaçlarının sıcaklık ortalamalarının farklı olmasına bakı denir. Buna göre kuzey yamacının sıcaklık ortalaması yıl boyunca daha yüksek olan bir dağ aşağıdaki enlemlerden hangisinin üzerinde olabilir demiş arkadaşlar. Bakalım hemen soruda. Arkadaşlar kuzey yamacı daha fazla sıcaksa o zaman burada demek ki ışınları sürekli kuzeyden alıyor arkadaşlar. Işınları sürekli kuzeyden alıyorsa bu kesinlikle Oğlak dönencesinin güneyindedir arkadaşlar. Yani güney yarımküre olacak ve aynı zamanda Oğlak dönencesi yani yirmi üçüncü enleminde dışında olacaktır arkadaşlar. yirmi üç derece yirmi yedi dakikalık enlemine Oğlak dönencesi adı verilmektedir. Dolayısıyla merkezimiz burada bir yerdedir. Yani kırk derece güney enlemi buna uyumludur arkadaşlar. Cevabımız Adana olur.
Evet, buna göre karaların yarım küreleri dağılışındaki bu farklılığın sonuçları arasında yukarıdakilerden hangisi örnek verilemez demiş. Karalar kuzey yarımkürede daha fazla, güney yarımkürede daha azdır. Fakat her iki yarımkürede denizler daha çoktur. Bakın kuzeydeki karalar güneydeki karalardan çoktur. Bunu karıştırmayın arkadaşlar sakın. Seçeneklerde bazen veriyor. Kuzey yarımküredeki karalar denizlerden çoktur diyor. Hayır arkadaşlar, her iki yarımkürede de denizler karalardan daha çoktur. Şimdi karalar ne olabilir? Daha sıcak, daha soğuk e, özelliği gösterir. Sıcaklık farkına sebep olur. Bakın diyor ki karalar üzerindeki yıllık sıcaklık farkının güneyden daha az olması arkadaşlar. Evet, karalar üzerindeki yıllık sıcaklık farkının güney yarımkürede daha az olması. Evet, güney yarımkürede karalar daha az olduğu için e, denizlerin fazla olması nemi artırır. Bu da özellikle arkadaşlar yıllık sıcaklık farkının güneyde daha az olmasına sebep olur. Bir var arkadaşlar. İki de kuzey yarımkürenin yıllık sıcaklık ortalamasının güneyden daha fazla olması demiş arkadaşlar. Evet, karalar daha çok ısındığı için yıllık kuzey yarımküre bir buçuk derece güneyden daha sıcaktır. Bu da etkilidir. Sürekli rüzgarların K Y K'da saat ibresi yönünde, G Y K'da ise saat ibresinin tersi yönde sapması dünyanın dönme yönüyle alakalı. Yani dünya batıdan doğuya doğru döndüğü için arkadaşlar manyetik yönle alakalı bir durumdur. O zaman üç numaralı madde arkadaşlar karaların dağılışı ile ilgili değil, dünyanın dönme yönüyle alakalı bir kavramdır diyoruz ve cevaba C yazıyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki örneklerden hangisi numaralanmış iki açıklamaya da daha uygundur demiş arkadaşlar. Açıklamaya bakalım. Ekvatordan kutuplara doğru güneş ışınlarının geliş açısı küçülür. Tamam, enlemin etkisi. Kış mevsiminde karalar kıyılara göre daha soğuk olur. Denizsellik ve karasallığın etkisi arkadaşlar. Bakalım. Kuzey yarımkürede güneyden esen rüzgarların sıcaklığı düşürmesi. Enlem arkadaşlar. Aynı zamanda bakı etkisi de söz konusu. Ekvatorda kalıcı kar alt sınırın yüksek olması demiş arkadaşlar. Bu da enlem. Ekvator çevresinin yağış rejiminin düzenli olması demiş arkadaşlar. Bu iklimin özelliği. Tropikal kuşakta yıllık sıcaklık farklarının az olması. Bu da iklim ve enlemin özelliği. Sibirya'nın dünyanın en soğuk yerlerinden biri olması. Bakın arkadaşlar, Sibirya her iki maddeyi şöyle kapsar. Hem karadır, karasallık vardır. Hem de aynı zamanda kutuplara yakındır. Dolayısıyla hem kutuplara yakın olması hem de karasal olması nedeniyle dünyanın en soğuk yeridir arkadaşlar. Özellikle Ocak ayında ve Şubat ayında diyoruz ve cevabı Edirne diyoruz arkadaşlar. Buna göre tabloda gerçek ve indirgenmiş sıcaklık ortalamaları verilen beş merkezin hangisinde kimyasal çözülme daha etkili? Arkadaşlar hiç bakın uzatmaya gerek yok. Kimyasal çözülmenin fazla olması için sıcaklık farkının az olması lazım. Yani gerçek sıcaklıkla indirgenmiş sıcaklık arasında fark ne kadar azsa orası o kadar alçak bir bölgededir. Yükselti arttıkça zaten karasallık da artar, nem azalır. Dolayısıyla fiziksel çözülme artar, kimyasal çözülme azalır. Alçak kesimlerde ise hava daha sıcaktır ve kimyasal çözülme daha etkilidir yüksek kesimlere göre. O zaman burada gerçek sıcaklıkla indirgenmiş sıcaklık arasındaki farkın en az olduğu merkez arkadaşlar Bakın on iki ve on üç verilen üç numaralı merkezdir. O zaman kimyasal çözülme arkadaşlar en fazla üç numaralı merkezdedir diyoruz. Dolayısıyla burada arkadaşlar yükseltileri de bulabilirsiniz. Örneğin bir numaralı merkezde dört derece sıcaklık vardır. Sıcaklık farkı vardır. iki yüz ile çarptığınızda arkadaşlar bir numaralı merkezin yüksekliği sekiz yüz metredir. Bakın iki numaralı merkezin yüksekliği arkadaşlar beş derecelik fark olduğu için iki yüz ile çarparsanız bin metredir. üç numaralı merkezin bir derecelik sıcaklık farkı vardır. iki yüz ile çarparsanız iki yüz metredir. Yine dört numaralı merkezin arkadaşlar dokuz derecelik sıcaklık farkı vardır. iki yüz ile çarparsanız bin sekiz yüz metre. O zaman bize soru gelseydi hangisinde e, fiziksel değil de kimyasal çözülme daha etkilidir? O zaman cevabımız dört numara olurdu arkadaşlar. Ama kimyasalı sorduğu için arkadaşlar burada direkt e, üç numarayı alabiliriz. beş numara sizi yanıltmasın arkadaşlar. Sıcaklık ortalaması daha yüksek olabilir ama sıcaklık farkı çok olduğu için bu da nemin az olduğunu gösteriyor. Nem azsa kimyasal çözülme az olur arkadaşlar. Fazla olmaz diyoruz ve devam ediyoruz. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu bilgiyle açıklanabilir? Atmosfer daha çok yerden yansıyan ışınlarla ısınır. Bu yüzden sıcaklık yerden yükseldikçe her iki yüz metrede bir derece azalır. Yani yerden yükseldikçe değişen unsurlardan birini bulmamız gerekiyor. Bakın Torosların güney yamaçları, bakın güney yamaçları der demez arkadaşlar direkt buna bakı etkisi diyoruz. Bakın Antalya'da güneyden esen rüzgarlar sıcaklığı artırır. Bakın bu enlemin etkisi arkadaşlar. Güneyden geliyor rüzgarlar. Kar erimelerinin Sultan Dağı'nın eteklerinden zirveye doğru, bakın eteklerinden zirveye doğru olması. Yani arkadaşlar kar erimelerinin Sultan Dağları'nın eteklerinde başlaması yerden yükseldikçe arkadaşlar sıcaklığın azalmasıyla alakalı bir kavramdır. Azalma olur. Yani kar önce burada erir alçak kesimlerde, sonra yükseklerde erir. Çünkü alçak kesimler yükseklerden sıcaktır. O zaman cevabımız arkadaşlar burada direkt çıktı C seçeneği. Diğerlerini analiz edelim o zaman. Yüksek enlemlerde buzulların deniz seviyesinde başlaması. Daha önce söylemiştim. Yüksek enlem kutuplar demek, alçak enlem ekvator demektir arkadaşlar. Kutuplar ve çevresinde buzulların deniz seviyesinden başlamasının sebebi tabii ki enlemin etkisiyle sıcaklığın düşük olmasıdır arkadaşlar. Batı Avrupa kıyılarının Doğu Avrupa kıyılarından sıcak olması da Gulf Stream akıntısıyla Labrador akıntısının birbirinden farklı karakterde olmasının bir sonucudur diyebiliriz arkadaşlar. Gulf Stream sıcak su akıntısı etkili olduğu yerlerde sıcaklığı artırmaktadır. Labrador ise arkadaşlar etkili olduğu yerlerde sıcaklığı düşürmektedir diyebiliriz. Dolayısıyla bu sorularda genelde arkadaşlar geldiği zaman bu olaya dikkat ediyoruz. Bakın hemen burada gösterelim arkadaşlar.
Labrador soğuk su akıntısı kutuplardan gelir ve Kanada'nın doğusunda sıcaklığı düşürürken arkadaşlar Gulf Stream akıntısı ise ekvatordan Batı Avrupa'ya doğru gelir ve sıcaklığı yükseltir. Dolayısıyla aynı enlemde olmasına rağmen Kanada'nın doğusunda sıcaklığın on derece olduğu bir günde aynı anda İngiltere ve Fransa kıyılarında sıcaklık tam yirmi derece olacaktır diyoruz arkadaşlar.